Ülkemizde son zamanlarda artan ve mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklıklar gerekli önlemler alınmadığı takdirde ölüme kadar varabilecek durumlara yol açabilmektedir. Vücudumuz normalde sıcaklarda damarların genişlemesi ve terleme ile vücut ısısını dengede tutabilmektedir. Ancak uzun süre yüksek sıcaklıklara maruz kalmakla vücut ısısı aşırı yükselebilir ve sıcak çarpması meydana gelebilir. Bu durumdan özellikle altmış beş yaş üstü kişiler, beş yaş altı çocuklar, kalp damar hastalığı, diyabet, tansiyon gibi kronik hastalığı olanlar ve akciğer hastalığı olanlar etkilenebilmektedir. Sıcak çarpmasının belirtileri arasında bulantı, kusma, baş ağrısı, baş dönmesi, ciltte kızarıklık, soluk alıp vermede zorlanma ve daha ciddi durumlarda kramplar, çevreyi tanıyamama, halüsinasyonlar ve koma görülebilmektedir. Bu durumdan korunmak için özellikle güneş ışınlarının yoğun olduğu saat on ile on altı arasında mümkün olduğunca dışarı çıkılmamalı, dışarı çıkılmasının zorunlu olduğu durumlarda hafif, bol ve açık renkli giysiler giyilmeli, geniş kenarlı şapka, güneş gözlüğü ve koruyucu faktörü yüksek güneş kremleri kullanılmalıdır. Yaz aylarında yağlı besinler ve kızartmalardan kaçınılmalı, sebze ve meyve tüketimine özen gösterilmelidir. Tıka basa yemek yemekten kaçınılmalıdır. Sağlıklı kişiler günde en az iki iki buçuk litre su içmelidir. Şeker, alkol ve kafein içeren içeceklerden uzak durulmalıdır. Egzersiz için güneş ışınlarının daha az olduğu sabah ve akşam vakitleri tercih edilmelidir. İlaçlar da yirmi beş santigrat derecenin altında ve buzdolabında saklanmalıdır. Sıcak çarpmasına maruz kalan kişiler ise serin bir yere alınmalı, ayakları yükseğe kaldırılmalı, baş, koltuk altı, kasık gibi bölgelere soğuk uygulama yapılarak vücut sıcaklığı düşürülmeye çalışılmalıdır. Gerektiğinde de tıbbi yardım alınmalıdır. Herkese sağlıklı günler dilerim.